Bizim karşımızda görünmeyen bir düşman var.
Daha önce de klinik olarak birçok salgınlar yaşadık. Hiçbir salgında bu salgında gördüğümüz kadar şiddetli hastalık tablolarını, bu kadar hasta sayısını görmedik.
Yani kalp krizi geçirmişsin, yok bacağından ameliyat olmuşsun. Bunların hepsi çok basit hastalıklarmış. Bu Covid dedikleri hastalık nefes aldırmıyor insana.
Çok dikkatli olması gereken, çok çabuk bulaşabilen bir virüs bu.
Burası ilk açıldığında biz ikiz gebe bir kadın aldık. Entübe edildi. Şu an taburcu oldu. Bu bize inanılmaz moral veriyor.
Vallahi kendi hastanem diye övünmeyeyim ama çok güzel bakıyorlar arkadaşlar sana burada sağ olsunlar.
Burada var ya, el üstünde bebek gibi tutuluyorum.
Bu pandeminin kokusunu dört Mart gibi aldık ve dört Mart'tan itibaren hastanede A, B, C planlarını yaptık ve o planlar tıkır tıkır işledi.
Bizim yoğun bakımlarımız burada kurulmuş yoğun bakımlar değil. Son derece güçlü ve eğitim almış ekipler. Hemşiresinden doktoruna kadar. Burada gördüğünüz sakinlik, hadi bugün sakin olalım, her şey yolunda değil. Yılların birikimi, eğitimlerin birikimi.
Bu süreç başlarken kendi maskemizi diktik. Yani bu süreç başladığı zaman sağlık çalışanlarımızın hepsinde Amerikan bezinden çift kat yapılmış, kendi tersanemize üretilmiş maskeler kullanılmaya başlandı. Arkasından servislerde görmüşsünüzdür, siperlikli maskeleri ürettik.
on sekiz gün babam e, yoğun bakımda yattığında çok zor bir süreç yaşadık. Babam şu an sağlıklı, yanımızda. Tüm sağlık çalışanlarına gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Burada çok azimle çalışıyorlar.
İki tane çocuğum var. Covid servisine geçtiğimden beri bir aydır çocuklarımı göremiyorum.
Aile ilişkisi diye bir şey kalmadı. Gece gündüz hastanede yaşıyoruz.
Çok iyi bakıyorlar. Yani hemşiresinden tut, efendim doktoruna kadar her şey mükemmel. Dört dört.
Vallahi bir kere ben böyle bir devletin, böyle bir milletin çocuğu olduğum için gurur duyuyorum kendimle. bin beş yüz elli yataklı bir hastane burası. Gerçekten bir gecede yüz seksen bir yataklı bir yoğun bakım malzemesini tedarik edecek kadar büyük devlet desteğiyle karşılaştık. Ve arkasından hiçbir malzeme sorunu yaşamadık.
Her şey stabil, her şey uyumlu, her şey kurallara bağlı.
Avrupa'daki ve Çin'deki uygulamalarda ne kadar sorun olduğunu da gördük. İyi organizasyon yaptık, iyi örgütlendik.
Sürecin çok iyi yönetildiğine inanıyorum. Bunda gerek Sağlık Bakanlığı'nın gerekse sağlık çalışanlarının çok büyük katkısı var.
seksen küsur testle başladık ama burası bin bin beş yüz test kapasitesine şu an sahip.
Milletin himmetini gördük. Millet gerçekten çok destek oldu. Yani gerek hekimlerden, gerek temizlik ekibinden, gerek depoculardan, gerek şoförlerden destekle karşılaştık.
Sanki bir savaş cephedelermiş gibi herkes üstüne düşeni özveriyle ve çok sağlam bir şekilde yaptı.
Diğer ülkelere göre ülkemiz gerçekten bu süreci çok iyi yönetti ve hastalığın yayılma seyrinde belirgin bir azalma var. Ancak bu bizim tedbirleri elimizden bırakmamız için kesinlikle bir mazeret değil.
Bir ay öncesine göre daha yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz.
Vaka sayısında hani fark edilir bir azalma olduğu için birazcık daha umutluyuz.
Bir İtalya, bir Fransa, bir, bir İspanya olmadık, olmayacağız da.
Bu süreç devam ediyor, bitmiş değil.
Bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz diye düşünmeyeceğim.
Kişilerin kendi zevkleri ve egoları sanırım daha üst basıyor. Ben bunu yaparken kaç kişiye daha zarar veriyorum düşünmek gerekiyor.
Güzel günler geliyor, bahar günleri geliyor, güneş açtı ama biz tedbirleri elden bırakmazsak tahminimce bir iki aya kalmaz büyük ölçüde normal hayatımıza dönebileceğimizi düşünüyorum.
Her şey iyiye gidiyor diyerek gevşemememiz lazım. Şu bir ay bence çok önemli.
Herkese çok dikkatli olmasını tavsiye ediyorum.
Bu tür salgınlarda virüse karşı bir aşı bulunmadığı sürece, bir tedavi bulunmadığı sürece veya virüsün başlangıçta uğradığı mutasyona benzer bir mutasyon geçirip de insanda hastalık yapacak şekildeki durumunu kaybetmediği sürece bu virüs hayatımızda olacak. O yüzden gevşememeliyiz, tedbirleri elden bırakmamalıyız. Bu çok önemli.